Selamlar millet, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar G4 Skin'deyiz sizlerle beraber. G4 Skin'de yükle kısmına geldiğinizde kodumla %5, kripto ile %15, Visa'yla da %10 alıyorsunuz. Yani totalde %20, yani 1000 TL yatırdınız, 200 TL size bonus geliyor, haberiniz olsun. Şöyle garip kasalardan aç. USB case 4 tane. Dark Water. Cortex'ler kurtardı mı? Kurtardı. Tyrex'ler. Tyrex. 2 dolar. Evet. Dolar kurtarmıyor abi. Hadi 0.64. 4 tane mi geldi? 3 tane geldi Cortex. Gözleri kısılıyor gözleri. Özledim seni, çok özledim.
Hadi oğlum USPS ya. Tyrex. Tyrex again. Gidin şaşas. Yine yapma. Arabya'da villası, tas taslı arabası. Her yer kardan gezer. Hadi. Oğlum vermiyor arkadaşlar ya. Harbiden vermiyor. Oğlum güzel bir şeyler ver ya. Tarabya'da villası, tas taslı arabası. 4 dolarlık verdi. 35 dolarlık bir verdi. Dedi ki al dedi, sus dedi, shut your mouth dedi. Evet, bunu verdi. Trader. Get the hill. Oh, not trader.
Neonair gelse kaç para acaba? Neonair 22 dolar. Neonair çekelim ya. 12 dolar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.